Merhaba, ben Büşra. Mezun TV'de bundan sonra üniversite tanıtım videolarıyla sizinle birlikte olacağım. Mezun.com, Amerika'dan Avrupa'ya, hatta Çin'e kadar uzanan eğitim ağıyla sizleri yurt dışı üniversiteler hakkında bilgilendirmeye devam ediyor. Bugün hep birlikte Amerika'nın Boston eyaletine gidiyoruz. Boston günümüzde eğitim, sağlık, finans ve teknoloji merkezi olarak biliniyor. MIT, Harvard Üniversitesi, Northeastern Üniversitesi, Boston Koleji, Boston Üniversitesi gibi dünyaca ünlü eğitim kurumları Boston ve civarında yer alıyor. Her yıl 250 binden fazla öğrenciye ev sahipliği yapan Boston tam bir öğrenci şehri. Sanat, kültür ve sporun buluştuğu bu şehirde en önemlisi de bu etkinliklere trafik sorunu, otobüs bulma problemi olmadan katılabilmeniz. Çünkü şehrin en önemli ulaşım aracı kendi ayaklarınız. Amerika'nın en yeşil üniversitesi unvanına sahip okulu, Charlotte, North Carolina, Seattle'da olmak üzere 3 ayrı kampüsü bulunuyor. Kampüste hem öğrencilerin hem de akademik çalışanların beklentilerini karşılaması anlamında modernlik ve rahatlık ön planda tutulmuş. Üniversitenin Boston'daki konumu öğrencilere restoranlar, tiyatrolar, açık hava aktiviteleri, spor faaliyetlerinin yanı sıra staj ve iş anlamında da eşsiz fırsatlar sunuyor. Northeastern Üniversitesi'nde 50'ye yakın lisans, yüksek lisans programı var. Kültürel çalışmalardan dil bilime, biyolojiden hukuka, değişen farklı programlardan kendinize en çok uyanı, ileride uzmanlaşmak istediğiniz alanı seçebilirsiniz. Eğer hala karar vermediyseniz mezun.com'un eğitim uzmanlarından destek alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videonun sonunda çıkacak linke tıklayarak formumuzu doldurmak. Eğer başvurmaya karar verdiyseniz üniversitenin sizden bekledikleri şunlar. Referans mektuplarınız, son mezun olduğunuz okuldan aldığınız not dökümünüz, pasaportunuzun ilk sayfasının fotokopisi, İngilizce dil yeterliliğinizi gösteren belge ve başvuru formunu doldurup tüm bu belgeleri sisteme girmenize yardımcı olacak bir mezun.com eğitim uzmanınıza ihtiyacınız olacak. Northeastern Üniversitesi başarılı öğrencilerini burslarla ödüllendirmeyi ihmal etmiyor. Bunun yanı sıra staj imkanları da öğrencilere sunulan eşsiz fırsatlar arasında. Eğitimim boyunca nerede konaklayabilirim diyorsanız, Northeastern Üniversitesi öğrencileri hem kampüs içerisinde bulunan yurt ve daireleri hem de kampüs dışındaki alternatifleri değerlendirebilirler. Kampüs içerisindeki yurt ve dairelere başvurular okul başvurusuyla birlikte yapılır. Kampüs dışındaki konaklama seçeneklerinde de okul yardımcı olur ve gerekli yönlendirmeleri yaparak öğrencilere destek verir. Birçok öğrenci değişim programı olması sebebiyle pek çok yabancı öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Bu anlamda yabancı öğrenciler için Uluslararası Eğitim Ofisi bulunuyor. Herhangi bir problemde ya da danışmanlık almak istedikleri konularda yabancı öğrenciler bu ofisi ziyaret edebiliyorlar.
Northeastern Üniversitesi hakkında daha fazla bilgi almak ve başvuru sürecinize mezun.com uzmanlarıyla devam etmek isterseniz www.mezun.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz üniversitelerin bu platformda yer almasını istiyorsanız Facebook'tan ve Twitter'dan bize mesaj atabilirsiniz. Mezun TV'de tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.